Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselam ala seyyidina Muhammed ve ali Muhammed et-tayyibin et-tahirin. Arkadaşlar, İmam Ali Aleyhisselam hakkında o kadar faziletler çoktur ki gelen rivayetlerin haddi hesabı yok. Gerek tarih kaynaklarında, gerek siyer kaynaklarında, gerek hadis kaynaklarında çokça zikredilmiştir. Bunlardan bir tanesi de gerçekten de çok güzel bir rivayettir ki İmam Ali Aleyhisselam'ın Kabe'nin içinde doğmasıdır. Evet arkadaşlar, İmam Ali Kabe'nin içinde doğmuştur. Ve bu olayı tarih kaynakları ve siyer kaynakları ve hadis kaynakları bize aktarmıştır. Şimdi bu kaynaklardan bir tanesini arkadaşlar sizinle paylaşacağız. Ee, Abbas İbni Abdülmuttalip ve diğer birkaç kişi ile birlikte Kabe'nin tam karşısında oturuyorduk. Sohbet ediyorduk. Fatma binti Esed Kabe'ye doğru geldiğini gördük. Kabe'nin karşısında durup şöyle dediğini duyduk. Sana, peygamberine ve onların kitaplarına inanıyorum. Fatma binti Esed Allah'a, peygamberlerine ve onun kitaplarına inanıyorum dedi. Ceddim İbrahim ve hak söylediklerinin ve dost doğru olduğuna şehadet ederim. Ceddim İbrahim'in ve hak söylediklerinin de dost doğru olduğuna şehadet ederim. Bu evi senin emrinle inşa etti. Onun ve bu karnındaki bebeğimin hürmetine bu doğumu bana kolaylaştır. Bu sırada hepimizi hayretler içinde bırakan bir şey oldu. Gözlerimizin önünde. Evet arkadaşlar diyor, gözlerimizin önünde Kabe'nin duvarları yarıldı. Ve o değerli kadın Fatma binti Esed içeriye girdi ve sonra duvarlar bitişip eski halini aldı. Şaşkınlık ve telaşla hepimiz Kabe'nin kapısına koştuk ve Kabe'nin kapısını zorlamaya başladık. Ama kapı açılmıyordu. İşin içinde Kabe'nin Rabbinin bir hikmeti olduğunu anladık. Dört gün sonra o yüce hanım kucağında gururla tuttuğu nur topu gibi bir bebekle Kabe'nin içinden çıktı. Gayipten gelen bir sesin çocuğun ismini Ali koymasını söylemiştir. Ve İmam Ali'ye e, Ali ismini de Allah tarafından verildiğini dile getiriyor. Bu rivayet arkadaşlar e, tarih kaynaklarında geçmektedir. Bu kaynaklardan bazıları şunlardır. Hakim bin Nişaburi Müstedrek'inde, Murucul Zeheb Mesudi cilt iki sayfa üç yüz elli sekizde, Metailib, Metalibul Suul sayfa altmış üçte, Kifayetül Talib sayfa dört yüz yedide, ayrıca de e, altı sahih kitapta İmam Ali'nin Kabe'nin içinde doğan ilk insan olduğunu kabul ediyorlar.
Evet arkadaşlar, İmam Ali Kabe'nin içinde eğer ki doğmuşsa bu sadece bir doğum olayı mıdır? Bunda e, efendim Allahu Teala'nın e, iradesinde e, onun için tasarladığı bir şey yok mu? Peygamber Aleyhisselam, şimdi bakacağız ki İmam Ali'nin e, Kabe'nin içinde doğumu ile ilgili neleri dile getirmiş. Onun bazı rivayetlerine bakacağız. Arkadaşlar İbn Asakir tarihinde diyor ki Ebu Zer dedi ki Resulullah buyurdu. Sizlerin arasında Ali'nin misali örtülü Kabe'ye benzer. Ali'nin yüzüne bakmak, Kabe'nin yüzüne bakmak ibadettir. Kabe'ye gitmek farzdır. Evet arkadaşlar, Kabe'ye gitmek farza, imama da gitmek, imamı da kabul etmek farzdır. Yine aynı şekilde başka bir rivayette İbn-i Megazali'de, Megazili'de ey Ali, sen Kabe konumundasın. Kabe'ye gidilir. Kabe kimseye gitmez. Evet arkadaşlar, İmam Ali Kabe konumundadır. Kabe'ye gidilir. Kabe kimsenin ayağına gitmez. Dolayısıyla insanların Kabe'ye gitmesi lazım. İnsanların imamın ayağına gitmesi lazım. Bu topluluk sana gelip onu sana teslim ederlerse, yani hilafeti sana teslim ederlerse onlardan kabul et. Başka bir rivayette ise Ayşe diyor ki ben Ebu Bekir'i gördüm. Ali'nin yüzüne çokça bakıyordu. Dedim ki baba, Ali'nin yüzüne çok baktığını görüyorum. Babası dedi ki ben Resulullah'tan duydum, Ali'nin yüzüne bakmak ibadettir diye dile getiriyor. Aynı şekilde Taberani Mecmu'ul Kebir'de cilt on sekiz sayfa yüz onda e, geçmektedir ve birçok kaynakta var. Hepsini saymaya gerek yok. Zaten ilgisini çeken, merak eden insanlar gidip kendileri de bunları okuyabilirler. Ve bunlardan derlediğimiz, bunlardan e, çıkarttığımız birkaç e, şey daha var. Bunları da sizinle paylaşacağız. Arkadaşlar yine aynı şekilde Resulullah Ammar'a şöyle diyordu. Seni baği bir topluluk öldürecek ve sen hak ilesin ve haktan, hak da senin iledir. Ey Ammar, Ali bir vadiye gitse, bütün insanlar bir vadiye gitse, dini görürsen sen Ali ile beraber ol. Ali seni dalalete götürmez. Bu rivayetten de anlaşılıyoruz, anlaşılıyor ki arkadaşlar, Ali'nin dışındaki bütün e, topluluklar, yani imamet davasında bulunanlar batıldır ve onlar insanları dalalete getirirler. Ama İmam Ali'nin kimseyi dalalete getirmediğini Peygamber Aleyhisselam bu hadiste Ammar'a söylüyor. Muttaki Hindi Kenzul Umman cilt on bir sayfa altı yüz on üç. Evet arkadaşlar, şimdi bu rivayetlerden e, derlediğimiz başka bir şeyi size okuyacağız.
Evet. Kabe bir. Kabe tavaf mihveridir. Evet arkadaşlar, insanlar Kabe'nin etrafında döner. Tavaf edilen yer Kabe'dir. İnsanlar Kabe'nin etrafında döner. O zaman insanlar da imamın etrafında dönmeleri gerek. Onun etrafında toplanmalıdırlar. Kabe insanları toplandığı yerde insanları birlik yapan bir yerdir. Eğer ki İmam Ali Kabe'nin içinde doğmuşsa o zaman İmam Ali de insanları birleştirmeye çalışan Kabe hükmünde bir insandır. İki. Kabe vahdet yerinin sembolüdür. Evet, insanlar Kabe'de bir olur. Semboldür. İmam da Müslümanlar için vahdettir. İmam da insanları birleştirmek için bir semboldür. Bir vahdet merkezidir. Üç. Kabe bütün Müslümanların, insanlara, bütün Müslümanlara aittir. Kabe bütün Müslümanlara aittir. Evet arkadaşlar, Kabe bütün Müslümanlara ait değil mi? Aittir. İmam da bütün Müslümanlara aittir. Arkadaşlar, insanların Kabe'ye sahip çıktığı gibi, Müslümanların Kabe'ye sahip çıktığı gibi Müslümanların imama da sahip çıkması lazım. İşte bundan dolayı imamın önemi bu kadar önemlidir. Dört. Kabe'nin zahiri doğal ve tabii şeyler ile kuşatılmıştır. Ama Kabe'nin e, ilahi bir kutsallığı vardır. İmam da zahirde beşerdir ama imam temizlenen beşerdir. Evet arkadaşlar, Kabe'ye baktığımızda Kabe'nin bir örtüsü, Kabe'nin bir süsü vardır dışın, dıştan. Ama Kabe'ye bir saygınlık, bir e, e, nasıl diyelim, bir saygınlık veren ve Kabe'yi kutsal kılan Allah'tır. İşte imam da görünüşte beşerdir, insandır ama Allah onu temizlemiştir. Temizlenen bir beşerdir ve bu Ahzab suresinin otuz üçüncü ayeti ile sabittir. Beş. Bir insan Kabe'ye sırtını döner namaz kılarsa namazı batıldır. Arkadaşlar, bir insan Kabe'ye sırtını dönüp de namaz kılabilir mi? Kılamaz. Namazı nedir? Batıldır. Çünkü emir Kabe'ye dönmektir. İmam ile aynı cihette, tarafta olmalıdır. Müslümanlar da imamla aynı cihette ve aynı tarafta olmalıdır. Yani insanlar sırtını imama dönmemesi lazım. Sırtını İmam Ali'ye dönmemesi lazım. İmamlar sırtını yüzünü İmam Ali'den dönerse yaptığı ibadetler meşru sayılmaz, batıl olur. Çünkü niye? Kıbleye, dö kıbleye dönüyorsun, Kabe'ye dönüyorsun, Kabe'ye karşı namaz kılıyorsun. Namazın kabul olması için, senin, sizin ibadetlerinizin kabulü için Kabe'nin içinde doğan nur kimse o nura yönünüz olması lazım. O nura cihetiniz olması lazım. Ona dönmeniz lazım. Sizin ibadetlerinizin makbulü için ona dönmeniz lazım yüzünüzü. Çünkü ne dedi? Kabe hükmündedir. Bunu biz demiyoruz, Allah diyor.
Altı. Kabe Kabe'dir. İsterse oraya gidenler olsun, isterse olmasın. İmam da imamdır. İster Müslümanlar onu kabul etsinler, ister Müslümanlar onu reddetsinler. Evet arkadaşlar, Kabe Kabe'dir. Kabe'ye gitsen de gitmese de Kabe yerindedir, konumundadır, kutsallığını korur. İmam da aynı şekilde Kabe gibidir. İmamı gitsen de, kabul etsen de, etmesen de imam kendinden bir şey kaybetmez. İmam imamdır. Yedi. Kabe'nin kıblegah olmasında insanların seçim hakkı yoktur. Arkadaşlar, insanlar dedi mi Kabe'yi biz seçelim, kıble yeri olsun? Hayır. Haliyle imamı seçmede de insanların hakkı yok. Evet arkadaşlar, Kabe'nin kıblegah olmasında insanların seçimi yoktur. Bu Allah'ın tamamen takdirine bağlı olmasıdır. İmam da Müslümanların imamıdır. İmamın Müslümanların Müslümanların seçim hakkı yoktur. İmamın seçilmesinde Müslümanların seçim hakkı yoktur. Allah seçer onu. Allah Kabe'yi seçip kutsal kılıp insanları oraya, o cihetini oraya seçiyorsa ve insanların bunda dahli yoksa o zaman e, imamın da aynı şekilde insanları onu seçme hakkı yoktur. Allah imamı seçer. Sekiz. Dünyanın neresinde olursanız olun, İnsanlar Kabe'den bir niyaz değildir. İmam da öyledir. Dokuz. Kıyamete kadar Kabe Müslümanlarındır. Aynı şekilde imamet de kıyamete kadar Müslümanların arasında devam edecektir. Arkadaşlar, Peygamber Aleyhisselam diyor ki ben size iki ağır emanet bırakıyorum. Allah'ın kitabı ve benim ehli beytim. Bunlar kıyamete kadar birbirinden ayrılmayacaklar. Bu da ne demektir? İmamet hiçbir zaman yeryüzünden kaybolmaz. Ama biz onu tanıyalım ama tanımayalım. Şu an İmam Mehdi aramızda ve aramızdadır ve devam ediyor. Şayet İmam Mehdi'nin aramızda olmadığını, bir imamımızın aramızda olmadığını biz kabullenirsek o zaman Peygamberimizin söylediği bu rivayet, bu hadisin formülü bozulmuş oluyor. Yani Kur'an'la Ehl-i Beyt beraber gitmemiş oluyor. on. Kabe'nin hürmeti ve saygınlığı vardır. Evet arkadaşlar, Kabe'nin hürmeti ve saygınlığı vardır. İmametin de hürmeti ve saygınlığı vardır. Evet arkadaşlar, insanlar Kabe'ye gösterdiği hürmet ve saygınlığı imama göstermediği sürece bu gerçek anlamda bir e, mümin veya iman etmiş veya Müslüman olmanın şartından birisi değildir. Gerçek anlamda mümin olmamıştır. on bir. Kabe'ye yönelmek ilahi emirdir. Kabe'ye yönelmek ilahi emirdir. Ve tevhidin özüdür. İmama yönelmek de ilahi emirdir ve o da tevhidin özüdür. Kabe'ye yönelmek Allah'ın emri midir? Evet, Allah bize Kabe'ye gidin diyor, oraya yönelin diyor. O zaman imama da yönelmemize, imama da gitmemize yine Allah'ın emridir. on iki. Kabe'ye hürmetsizlik Allah'a savaş açmaktır. İmama da hürmetsizlik aynıdır. Arkadaşlar, Kabe'ye hürmetsizlik etmek, Kabe'ye hürmetsizlik etmek Allah'a savaş açmaksa, imama da hürmetsizlik etmek, onu saymamak, onu kabul etmemek, onu dışlamak yine Allah'a savaş açmaktır. Ve ki Peygamber Aleyhisselam birçok rivayetinde Ali bendendir, ben Ali'denim. Onunla savaşan benimle savaşmıştır. Benimle savaşan Allah'la savaşmıştır diye rivayetler vardır. Ve bu bütün Ehl-i Beyt imamları için de geçerli olan bir rivayettir. Çünkü imamdırlar. Allah Kabe'nin asıl ve esasını koruduğu gibi, kudretiyle koruduğu gibi hüccetini de koruyacaktır. Evet, imamları Allah korur. on dört. Kabe İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam'ın yadigarıdır. Ehl-i Beyt de, Ehl-i Beyt imamları da Hazreti İbrahim'den, Hazreti İsmail'in soyundan yadigardırlar. Bize emanettirler ve bunu Peygamber Aleyhisselam diliyle de Peygamber Aleyhisselam da ben size iki ağır emanet bırakıyorum. Allah'ın kitabı Ehl-i Beyt'in bize emanettirler. Biz emanete hakkıyla sahip çıkmamız lazım. Emanete hakkıyla sahip çıkmazsak bizim kurtuluşumuz yok arkadaşlar. Bunun, bu olayın üzerinde bu kadar durmamızın sebebi budur. on beş. Kabe Beytullah'tır. İmam ise Hüccetullah'tır ve Veliyullah'tır, Halifetullah'tır. Arkadaşlar, Peygamber Aleyhisselam Hazreti Ali'yi Kabe'ye benzetiyor ve Kabe'de olan bütün özelliklerin İmam Ali'de olduğunu da söylüyoruz. Evet arkadaşlar, bütün insanlar, evet tekrar tekrar söylüyorum, bütün insanlar Kabe'nin içinde doğan nur İmam Ali Aleyhisselam'a yönelmediği sürece, onun etrafında toplanmadığı sürece hiçbir şekilde ve hiçbir şekilde nifaktan, batıldan, yanlıştan kurtulamazlar. Arkadaşlar e, bu videoyu uzattıkça uzatabiliriz ama şimdilik videomuz bu kadar olsun. Allah'ın selamı ve bereketi Ehl-i Beyt'in üzerine olsun. Allah razı olsun.